Merhaba sevgili dörtler. Yine birlikteyiz bir videoyla. Sizlere söz vermiştim. 5. ünite My Day ünitesinin ikinci videosu gelecek demiştim. Evet, ikinci videoyla karşınızdayım. Çocuklar, Kolay İngilizce Akademisi isimli YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, etrafınızdaki dostlarınıza tavsiye de ederseniz sevinirim. İngilizce benimle çok kolay olacak çocuklar. Hadi birlikte kolay bir şekilde İngilizce öğrenmeye devam edelim. Tekrar ediyorum, My Day ünitesi Fatma öğretmenle birliktesiniz. Farkınız bu olacak çocuklar. Evet, telling the time. Telling the time, bir önceki anlattığım videoda aktiviteleri, gün içerisinde yaptığımız eylemleri anlatırken cümlenin sonuna saat koymuştuk çocuklar. İşte at 7 o'clock, I get up at 7 o'clock demiştik. Saat 7'de uyanırım. Şimdi siz saatleri nasıl söyleyeceğinizi bilmiyorsunuz. İlk defa karşılaşıyorsunuz. O yüzden saatleri de bu videoda öğreneceğiz. Saatleri sormanın iki türlü yolu var çocuklar. Birincisi what time is it? İkincisi what is the time? İkisinin de anlamı aynı çocuklar. Kulağınızı bir tersten bir de düzden göstermeniz gibi bir şey. Saat kaç demektir. Tamam mı çocuklar? İkisi de saati sorma soru şeklimiz. Evet, saatleri sorarken bu soru kalıplarını kullanıyoruz. Hadi gelin bakalım, iki tane örneğimiz var onlara. What time is it? Evet, saatimizi bir de Türkçe'de çocuklar hatırlatayım. Eğer Türkçe'de hala saatleri bilmiyorsanız lütfen bir an önce saatleri öğrenin. İki tane önemli şey var saatte. Biri yelkovan, biri akrep. Akrep saati gösterir, yelkovan da dakikayı. Burada da akrebimiz 5'te, yelkovanımız 12'de. Biraz büyük çizmişim ama şöyle en azından belirtmek için küçülteyim. Evet, 5'te akrebimiz, yelkovanımız da 12'de, saatimiz tam 5. Bu da zaten tam saatleri öğreneceğiz çocuklar İngilizce'de. What time is it? Saat kaç? It is. İlk önce bütün saatlerde bunu yazıyorsunuz. It is. Cümlenin başına yazıyorsunuz. Sonra saatimiz kaçsa, saatimiz kaç? 5, 5. Sonuna da o'clock yazıyorsunuz. Tam saatle her zaman o'clock yazılır çocuklar. It is, tekrar ediyoruz. It is 5 o'clock. Saat 5. Hadi gelin bakalım ikinci örneğimize. Saatimiz burada da akrebimiz 3'ü, yelkovanımız 12. Yine tam bir saat. What time is it? Ya da what is the time? İkinci soruyu sormuşuz. It is 3 o'clock. Yine it is'imizi söyledik. Sonra da saatimizi, sonra da o'clock'u ekledik. It's 3 o'clock. Tamam mı çocuklar? Buraya kadar anlaşıldı. Tam saatleri öğreniyoruz bu ünitede. Şimdi gelelim şurada köşede bir nota. Bu nedir öğretmenim derseniz, biliyorsunuz gece 12 hem öğlenleyin hem gece yarısında kullanıyoruz. Bunun farkı olacak. Biz bunu 13, 14 öğleden sonraki saatlere diyerek kurtarıyoruz. Ama İngilizce'de şöyle oluyor çocuklar. AM ve PM konuluyor saatlerin sonuna. Mesela AM'i anlatayım, PM'i sonra da örnek vereyim. Gece yarısında, yani gece 12'den sonraki öğlene kadar olan 12'ye kadar olan saatlerin sonuna AM konulur. AM, after midnight demek zaten, gece yarısından sonra. PM de öğlen 12'den gece 12'ye kadar, yani 24'e kadar olan saatlerin sonuna konuyor. Yani öğleden sonra 1'in sonuna ne koyacağız? PM koyacağız. Gece 1'den sonraki saatin sonuna ne koyacağız? Gece 1 olan AM koyuyoruz. Anlaşıldı mı fark? AM gece 12'den, yani 24'ten öğlen 12'ye kadar olanların sonuna. PM öğlen 12'den gece 24'e kadar olan saatlerin sonuna PM koyuyoruz. Unutmayın dipnot çocuklar. Önemli. Şöyle bir yıldız koyalım. Önemini gösterelim. Anlaşıldı mı buradaki fark çocuklar? Bu da bizim bu dersteki dipnotumuz olsun. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi alıştırma zamanı. Öğrendiğimizi uygulamaya geçelim bakalım. Evet, exercises. Şimdi buradaki saatleri söyleyeceğiz. Hep AM, PM'ini de söyleyelim. Ben size mesela 1, bu 13. İlk önce onu söyleyelim. Sonra da saatleri söyleyelim. Bu saatimiz 13.00 olsun. AM mi PM mi? Neydi? Öğlen 12'den gece 12'ye kadar olanların sonuna ne yazıyorduk? PM. Şimdi bu saatimiz 2. Gece 2. Tamam, o zaman gece yarısından sonra ne? AM diyorduk. AM. 3, 15 olan 3, yani öğleden sonraki 15 ne yazıyorduk? PM yazıyorduk. 4, gece 4. Gece 4'ten sonrakine AM yazıyorduk. 8, akşam 8, yani 20.00. Bu saatimize ne yazıyoruz? PM yazıyoruz. Sabah 9. Sabah 9 olduğu için AM yazıyoruz. Öğlen 12'ye kadar olanlara AM yazıyoruz. 12.00 ne yazıyoruz? Yazıyoruz mu bir şey? <laughs> Evet, gündüz 12 olduğu için AM yazıyoruz. Tamam.
Pijama.
Evet, hadi gelin bakalım bu saatlerin İngilizce karşılıklarına bakalım hep beraber. What time is it? It is 1 o'clock. Bunu cümle içinde geçirirse eğer öğleden sonraki olan 13 ise PM yazıyoruz. Tamam mı çocuklar? Burada ben karıştırdım galiba. Pardon çocuklar. Buna PM yazacağız. AM o 24'ten olan sonraki ne yazıyorduk? Evet, ikinci alıştırmamıza bakıyoruz. İkinci alıştırmamız saat 2. It is 2 o'clock. Evet, saatimiz 3 burada. It is 3 o'clock.
Evet, sizler de durdurun çocuklar, ben söylemeden hemen kendiniz söyleyin bu örnekleri. It is 4 o'clock. Evet, burada sayılar da önem arz ediyor çocuklar. Eğer ikinci sınıftan unuttuysanız üçüncü sınıftan sayıları da tekrar edin saatlerde. Evet, saatimiz 8. It is 8 o'clock. Ve saatimiz 9. It is 9 o'clock. Evet, saatimiz 12. It is 12 o'clock. Evet, sizler de bunun gibi örnekleri yazabilirsiniz defterlerinize, söyleyebilirsiniz. Başta da söylediğim gibi eğer hala Türkçelerini de saatlerini bilmiyorsanız ilk önce Türkçelerini öğrenmenizde fayda olacak çocuklar. Evet, gelelim bakalım bir başka konu başlığımıza. Days of the week. Ne demek days of the week? Days of the week çocuklar haftanın günleri. Kaç tane gün var haftada? 7. 7. 5'i hafta içi, ikisi hafta sonu olmak üzere toplam 7 günümüz var. Evet, hadi ilk önce hafta içi günlerimizi öğrenelim. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Monday, pazartesi. Tuesday, ikinci günümüz, salı. Wednesday, üçüncü günümüz. Thursday, dördüncü günümüz. Friday, beşinci günümüz, hafta içinin son günü olan cuma günü. Pazartesi, Monday. Tuesday, salı. Wednesday, çarşamba. Thursday, perşembe. Friday, cuma. Bunlara weekdays diyoruz çocuklar biz, hafta içi günler. Evet, gelelim hafta sonuna. İki günümüz var zaten. Saturday, Sunday. Saturday, Sunday. Cumartesi, pazar. Bunlar da weekend oluyor. Yani hafta sonu. Hafta sonunda iki günümüz var. Tamam mı çocuklar? Sizler de yazmak, zaten Monday'den bilerek Türkçelerini yazmadım. Alıştırın kendinizi. Birinci, ikinci, üçüncü gün zaten biliyorsunuz bunları da. O yüzden yazın kendinizde. Pazartesi son günümüzde pazar arasındakileri çok kolay biliyorsunuz, yazabilirsiniz. Tamam mı gençler? Şimdi bir de bu geçtiğimiz videoyu izlemediyseniz izleyin. Tekrardan bilginiz olsun. Orada da işte sabahleyin kahvaltımı saat 8'de yaparım demiştik. Ya da öğleden sonra saat 4'te eve dönerim diye cümleler kurmuştuk. Burada o ifadelerin önüne bazı kelimeler gelecek. Burada onları öğreneceğiz. In, on, at. Hangisinin önüne in, hangisinin önüne on, hangisinin önüne at geliyor.
Genel bir ifadelerle anlatacağım ve örneklerimi vereceğim. Evet. Morning, afternoon, evening günün belli vakitleri. Morning sabah. Afternoon öğleden sonra, evening akşam. Kolay olması için çocuklar uzun yazılanların önünde ben öğrencilerime öyle anlatırken anlatıyorum derslerimde. In getiriyorum. Bakın in the morning uzun. In the afternoon öğleden sonra. In the evening akşamleyin derken başına in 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 getirdik. Tamam mı? Sabahleyin demek. In the morning ne demek? Sabahleyin. Sabahleyin dişlerimi fırçalarım. I brush my teeth in the morning. Sabahleyin dişlerimi fırçalarım. I come back home at 4 o'clock in the afternoon. Öğleden sonra saat 4'te eve dönerim. I watch TV in the evening. Akşamleyin televizyon izlerim. İşte bu ifadeler bu zamanda, yani geniş zamanı anlatmıştık geçen videomuzda ki bu ünitemizde geniş zamanla ilgili ne yapıyoruz? Her zaman genel yaptığımız şeylerden bahsederken kullanıyoruz. İşte bunlar da bu ünitemizin zaman zarfları, zamanını ne zaman yaptığımızı ifade ederken kullanıyoruz. Bunları kullanıyoruz. Gelelim ona. On da çoğunlukla çocuklar %90 kullanımla günlerin önüne geliyor. On Tuesday, salı günü. On Sundays, pazar günleri. S getirmişim. Dikkat edin, pazar günleri çoğul yapıyorum. Yani bütün pazarları bu işi yapıyorum. İşte pazarları futbol oynuyorum. I play football on Sundays dediğimde pazarları. Demek ki her pazar yaptığım için, birden fazla pazar yaptığım için sonuna S takısı ekliyorum. On weekdays. Bakın hafta içi günlerin önüne de on gelmiş. On weekdays dediğimizde hafta içi günler okula gidiyorum. I go to school on weekdays. Hafta içi günlerinde okula gidiyorum. Bunu kullanıyoruz. On neyin önüne geliyormuş? O zaman günleri ve hafta içi günlerinin önüne geliyormuş. Hadi gelin at'e bakalım. At de çocuklar saatlerimizin önüne geliyor. At 7 o'clock. Saat 7'de diyor. At'le veriyoruz bunu. At 2 p.m. PM neydi? Öğleden sonra gelen saatlerin sonuna yazıyoruz. Demek ki öğleden sonra saat 2'de arkadaşlarımla buluşup parkta oynuyorum. I meet my friends and play and go to the playground at 2 p.m. Dediğimde ne yapıyorum? Arkadaşlarımla buluşurum ve oyun alanına gidiyorum. 10 a.m. dediğimde de 10 a.m. bu da sabah 10'u ifade ediyor çocuklar. Çünkü gece yarısından öğlen 12'ye kadar olanların sonuna AM koyuyoruz demiştik. Burada da sabah 10. Sabah 10'da kahvaltı yapıyorum. I have breakfast at 10 a.m. dediğimde de saat 10'da. At night, buna gelelim. Burası da bir ayrıntı verelim. Bu da geceleyin demek.
Gece 10'da uyurum dediğimizde I go to bed at 10 o'clock at night. Geceleyin saat 10'da ifadesini kullandık. At noon dediğimizde öğlende. Öğlende öğlen yemeği yeniyor. Size bir ipucu mesela. At noon, öğlenleyin. In the afternoon, öğleden sonra, dikkat edin. At weekend dediğimizde de çocuklar hafta sonunda demek. Hafta sonunda resim kursuna gidiyorum. I go to art course at weekend. Hafta sonu ya da hafta sonları diyebilirsiniz. Weekends dersiniz. Çoğusu her hafta sonu yapıyorsanız. Tamam mı çocuklar? Bu kullanımlarda böyle in, on, at. Küçük bir ayrıntı, mevsimleri de öğreneceğiz. Mevsimlerin önüne ve ayların önüne de in gelecek çocuklar. Kısa bir dipnot sizin için. Haydi gelelim bakalım. Geçelim. Bunları öğrendikten sonra soru kalıplarına. Yine bu zamanda bazı soru kalıpları var. What time, when ve what'ı öğreneceğiz. What time'ı az önce öğrendik aslında. Saat kaçta demekti. When ne zaman, what da ne. Soru kelimeleri çocuklar. What time saat kaçta, when ne zaman, what ne. Evet. Bu kelimelerimizi, soru kelimelerimizi soru cümleleriyle ve cevaplarıyla bakalım ve pekiştirelim çocuklar. Haydi. What time do you get up? What time saat kaçta demek. Bu soru kelimemiz bizim için bu ünitede önemli. Saat kaçta? Saat kaçta sorduğu için muhakkak cevabımızda bir saat geçirmek zorundayız çocuklar. What time do you get up? Saat kaçta uyanırsın? I get up at 7 AM yazalım. Sabah saat 7'de uyanırım. Evet. Saat kaçta ve saatimizi cevapta verdik. Tamam mı? What time hangisi soruluyor? What time do you get up? Evet, get up uyanmayı sorduğu için bize I get up at, saatlerimizin önüne at geliyor dedik. 7 AM. Hadi gelelim what sorusuna. What'ın anlamı neydi? Bunu öğrenelim. Ne? What time neydi? Saat kaçta? Soru kelimesi öğreniyoruz çocuklar. What da ne demek? What do you do in the evenings? Az önce öğrendik. Evenings neydi? In the evenings akşamleyin. Akşamları ne yaparsın? Bize burada ne yaparsın sorduğu için muhakkak bir eylem söyleyeceğiz. Ne yaptığımızı. Televizyon izlerim, kitap okurum, ödevimi yaparım, ders çalışırım. Bunlardan birini söylemek durumundayız. Burada ne diyeceğiz? I watch TV. Televizyon izlerim. Evet, bunu da öğrendik. Neyi sordu? Yaptığımız eylemi söyledik. Son sorumuz da when çocuklar. When de ne zaman demek.
When do you go to school? Ne zaman okula gidiyorsun? I go to school on weekdays. Burada da zaman belirtmek zorundayız. Bunu da genelde şimdi biz burada günleri öğrendiğimiz için günlerle verebiliriz. Ayda verebiliriz, yılda verebiliriz zaman sorularına. When sorulu. When ne cevap. Ve ne zaman gidiyormuşum? On weekdays. Hafta içi günleri okula gidiyorum. Anladık mı çocuklar soru kelimelerimizi bir daha tekrarlayalım. What time saat kaçta? When ne? When de ne zaman? Hadi bakalım gelin devam edelim. Burada biraz alıştırmamız var. Onları yapacağız. Biraz daha pekiştireceğiz az önce öğrendiğimiz soru kelimelerimizi. Evet. Bir macunumuz ve diş fırçamız var. Sorumuz nedir? What do you do in the morning? Sabahleyin ne yaparsın? Bizden ne yaptığımızı istiyor. Ne yaparız diş macunu ve fırçayla? Tabii ki dişimizi fırçalarız. Ne diyeceğiz o zaman? I brush my teeth. Ne yapıyormuşum sabahları? Ne yaptığımı sorduğu için yaptığım işi söylüyorum. I brush my teeth. Dişimi fırçalarım. Evet, ikinci sorumuza bakıyoruz. Saatimiz 3. 3'te duş var burada. What time do you have a shower? Saat kaçta duş alırsın? Buna direkt saatle söyleyebiliriz kısa cevap olsun diye. At 3 o'clock da diyebiliriz. Uzun yanıt vermek istiyorum ben. Öğrenin diye çocuklar. I, bana soruyor çünkü sen ne yaparsın? I have a shower. Saatlerimizin önüne at unutmuyoruz. 3 o'clock. Saat 3'te duş alırım. At school bus, okul otobüsü. Ne yapıyorduk okul otobüsüne? What time do you get on the bus? Saat kaçta otobüse biniyorsun? Otobüse binme kelimemizi unutmayalım. Get on. Evet, kaçta biniyormuş? Saatimiz burada çünkü bize sorulan saat kaç? Değil mi? Biz de onun cevabını vereceğiz. Ne soruluyorsa bize soruda onun cevabını veriyoruz. I cevap veriyoruz uzun uzun. I get on the bus at 9. Sabah olduğu için AM yazabiliriz. At 9 AM. Evet. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Sunday. When var. When neydi? Ne zaman sorusuydu. Pazar günü alışveriş şeyi var, arabası var. When do you go shopping? Ne zaman alışverişe gidersin diye soruyor. Ne zaman alışverişe gidiyormuş? I go shopping. Günlerimizin önüne ne geliyordu çocuklar? On Sunday. Evet, nedir? Ben pazar günü alışverişe giderim.
Evet, alıştırmalarımıza devam ediyoruz çocuklar. Burada ne yapacağız? Burada zamana göre bakacağız cümleye. Bize ne getiriyorsa onu yapacağız. Şimdi I eat have boşluk at noon. At noon'u öğrenmiştik. Neydi? Öğlenleyin. Öğlenleyin ben hangi öğünü yerim çocuklar? Tabii ki öğlen yemeğini. I have lunch. Öğlen yemeği. Bakın neyden çıkarttım? At noon'dan bildim. Evet, at noon dedik. Buradan öğlen yemeğini yediğimizi çıkartıyoruz çocuklar. İkinci alıştırmamız. I meet my friends. Arkadaşlarımla buluşuyorum. At 8 o'clock, saat 8'de. Meet neydi? Arkadaşlarla buluşmak. Meet friend. Evet, burada bir basketbol topunu görüyoruz. Ne yapıyorum? I play basketball with my friends. Arkadaşlarımla basketbol oynuyorum. Geçelim 4'e. 4'te de I do my blah blah after school. After önemli demiştik. Sonra demek. Okuldan sonra ne yapılır? Defter kalemle ödev yapılır. I do my homework. I wash my face. Yüz var. Yüzümü yıkıyorum. I get on the otobüsümüz var. On the bus. Evet, I comb my hair. Ne yapıyorum burada da? Saçımı tarıyorum. Tarağımızı görüyoruz. Evet, son alıştırmalarımız. Çocuklar, burada da I brush my teeth. Diş macunumuz var, fırçamız var. Ne yapıyoruz? Dişimi fırçalarım. Brush my teeth. Brush'ı görünce teeth aklımıza gelecek. I have a duşluğumuz var. Shower, duş alırım. I have in the morning, sabahleyin kahvaltı yaparım. Evet, I get kıyafetlerimiz var. Ne yapıyoruz? Giyinirim. I get dressed. Evet, videomuzun sonuna geldik çocuklar. Beğeni bırakmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın. İngilizce benimle çok kolay olacak sevgili çocuklar.